Ulan bir çikolata bir çiçek. Nerede kaldı bunlar ya?
Bir gerginsin, bir heyecanlısın Barbar komiser.
Aha geldiler. Sare'nin araba değil mi?
Ha geliyorlar işte abi. Aynen.
Ya hastanede kız isteme mi olur Allah aşkına ya?
Ya ben ne yapayım ya? Mercan tutturdu ameliyattan sonra istediği. Nizam Bey'in sağ solu belli olmaz. Gülayşe yine konağı kapatır dedi. Ben de mecbur kaldım.
O zaman al bakalım çiçeğini damat bey.
Hadi alalım şu kızı.
Almaya, almaya, almaya geldik. Gülayşe'yi almaya geldik. Ölmek var, dönmek yok, ölmek var.
Vallahi kafana geçireceğim şunu ha şimdi. Sabit'im. Tut şunu. Tut. Sabit'im gel. Bir konuşalım mı seninle? Siz bir 5 dakika bekleyin. Geliyoruz biz. Hadi gel. Ne oldu? Sabit'im. Bak ben seninle bir şey konuşmak istiyorum. Bak ben seninle Gülayşe'yi ayırmayacağım. Eğer istersen beraber yaşar gideriz. Sorun yok. Ama öyle içeride krize girmek, panik yapmak falan da yok. Anlaştık mı? Bak ben Gülayşe ile evlenmek istiyorum. Çünkü onu çok seviyorum. Ama aşkımdan gebersem de sana bir şey olacaksa evlenmeyiz.
Gülayşe, ben seni almaya geldim.
Gülayşe benim değil.
Oğlum lan bu ceset benim arabamın bagajındaydı. Kim niye aldı getirdi gömdü buraya?
Ben duydum.
Cesedi adalete teslim edeceğim.
Suçsuz bir insan kendini niye yakar? Niye lan?
Abi çünkü bir polisim ben.
Seni tutuklarlar, cezaevine tıkarlar.
O yüzden önce Gülayşe'yi sağlam almam lazım.
Ben Barbar'a güveneceğim. Herkes kalleş, Barbar kardeş. Barbar kurtuldu. Gülayşe kurtuldu.
O ırz düşmanı Gülayşe'yi kaçırmaya kalkabilir, ben size söyleyeyim.
Gülayşe benim. Sen beni kurtardın. Herkes kalleş, sen kardeş.
Kardeş mi?
Benim kardeş.
Eyvallah Sabit'im.
Eyvallah Barbar'ım.
Al Sabit.
Sabit'im iyi misin?
Bunu bana Barbar verdi.
Hatırladın mı lan?
Şimdi hatırladım. Düğün hediyesi. Bunu bir daha Sabit'e verme. Tamam.
Tamam. Gel lan buraya. Eyvallah Sabit'im.
Eyvallah Barbar'ım.
Hadi. Sen geç, biz de geliyoruz. De çikolata.
Aa.
Unuttun mu abi?
Yok aldık ya.
Yok yok. Arka koltukta alıversene.
Ya Cemal sana zahmet ya.
Vallahi unuttunuz sandım ha.
Olur mu lan öyle şey?
Hadi.
İyi misin Mercan'ım?
İyiyim Ali. Çok iyiyim.
Geldiler.
Ne duruyorsun? Açsana kız.
Açayım mı?
Aa.
<laughs> Nasıl açacağım? Çok heyecanlandım. <laughs>
Abim, ya şu kapıyı aç ya vazgeçeceğim ha.
Tamam ya, açıyorum hemen dur. Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba Gülayşe Hanım.
Hoş geldin abi. Hoş geldin Serdar.
Merhaba. Sabitçiğim.
Hoş bulduk.
Şişt. Sana almadık çiçekleri ha. Versene kıza.
Barbar, çiçekler Gülayşe'nin.
Ha doğru doğru. Al Gülayşe.
Teşekkür ederim.
Buyurun buyurun oturun buyurun.
Hoş geldin.
Nasıl Mercan? Ameliyatın çok iyi geçmiş.
İyiyim abi, iyiyim. Doktor çok iyi geçti dedi. Yürürsün ama biraz vakte ihtiyaç var dedi.
Yürürsün yürürsün. Koşarsın bile.
Koşar tabii abi ya. Daha halay başı olacak o, değil mi?
<clears throat> Nerede halay başı olacak?
Şeyde abi şey yapacağız ya.
Ne yapacağız oğlum?
Abi şey. Abi düğün yapacağız yani.
Lan sen daha kızı istemeden düğün hayali mi kuruyorsun? Belki vermeyeceğim.
Abi Allah aşkına biz niye geldik buraya yani? Değil mi?
Koçum, sen kız istemeye geldin. Belki de ben vermemeye geldim.
Yok yok.
Şey, Zıpkın şu camı falan mı açsan ya?
Yo iyi iyi böyle ya.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sağ ol yenge.
Sağ ol.
Evet. Hazır kahvelerimizi yudumluyorken sen acaba sebebi ziyaretimize mi gelsek abicim?
Ha. Doğru.
Aynen Mete abi. Geldiğimizden beri boş boş konuşuyoruz. Hadi isteyelim şu kızı. Bitsin gitsin olay hadi.
Evet efendim. Gençler birbirlerini görmüşler, beğenmişler, sevmişler. Biz de Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Gülayşe'yi, oğlumuz Barbaros'a istiyoruz. Veriyor musunuz?
Ne iş yapar oğlumuz?
Ulan Zıpkın sanki ne iş yaptığını bilmiyorsun ya.
Aga şimdi dur bir dakika, olur mu öyle şey? Bilsinler yani kızlarına bakabilecek misin, bakamayacak mısın değil mi?
Tabii lan.
Efendim, oğlumuz çocuk şubede polis.
Süper.
3 adet kınaması, 9 adet disiplin cezası var.
Olsun.
1 adet hurdaya çıkmak üzere olan bir arabası.
Bende de var.
Bir de kredi borcu mevcut.
Cemal. Sus vallahi çarpacağım bir tane.
Olmaz aga, bilsinler bilsinler de öyle versinler yani değil mi?
Ya abi Allah kitap aşkına. Gülayşe'yi ver artık bana ya. Yeter.
Kıza sormak lazım. Rıza mühim. Gülayşe ne diyorsun abim? Bu adama verelim mi sen?
Ben bilmem, abim bilir.
Gülayşem bari sen yapma be. Sen yapma bari ya.
Mercan'ım.
Ha canım.
Ne diyorsun? Verek mi?
Vallahi çok iyi çocuk. Hanım kıymeti de bilir. Verelim bence.
Sağ ol. Vallahi bilemedim. Zıpkın.
Abi. La kral adam. Ama kız çok genç. Bence vermeyek.
Ulan Zıpkın.
Ulan Zıpkın. Ya tamam abi boş ver. Tamam boş ver ikisini. Sabit'e sor. Ha Sabit'im sen söyle. Ha hadi.
Ben vazgeçtim, vermeyelim.
Oğlum niye vazgeçtin? Ne zaman vazgeçtin? Az önce evet diyordun. Ne oldu şimdi? Abi sen tamam boş ver. Üçünü de boş ver. Mercan'ı dinle hadi. Ver şu kızı artık be.
Ulan senden daha iyi damat mı bulacağım? Verdim gitti.
Allah! Allah be! Allah be!
Verdim gitti be.
Allah be! Sonunda be abi. Aldım kız seni.
Bence sen buldun, ben aldım.